Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer bak yine yepyeni bir, yok, en başta konuşamadım ama tekrardan tekrardan bak. Tekrardan diyorum, kaç kere tekrar oldu bilmiyorum. Arda arda tekrardan Brawl Stars videosu atıyorum çünkü elimde o kadar çok konu çıkıyor ki arkadaşlar. Size yemin ediyorum anlatamam, ben hiç eskiden böyle değildim. Eski ilk attığım videolarda. Bu arada eski videolar derken şöyle ben kanalımı da göstereyim tekrardan. Bak arkadaşlar, size yemin ediyorum teşekkür ediyorum ediyorum bitmiyor. Et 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 vallahi bitmiyor. Ama tekrardan yine çok teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, tam normal video görüyorsunuz. Bakın en son attığım şu an 200 izlenmiş. Bu 466. Bak çok güzel izlenmelerim var. Aşağıya geldiğimizde benim attığım Brawl Talk videosunu siz ne yaptınız? Ne yaptınız? 1098 kişine Allah'ım. En popülerlere geliyorum bir dakika. Ha, şuradan popülerlere geldim. Lan 1000 kişi bunu kim izledi? Veya Doya'da izlemişsinizdir. Bu arada izlemeyenler izlesin, gerçekten güzel video. Bakın 967, 800. Bunlar çok iyi rakamlar. Çok teşekkür ediyorum size. Arkadaşlar şurada bakın Minecraft 1. bölüm var Oğuz'la attığımız. Bunu ben size ayarını hiç düzeltememiştim. İlk defa bakın bir yıl, bu da 5 ay önce o kadar uzun bir sürelerden sonra bu videoyu çekmiştim. Ve bakın burada bu videoların nesi var mesela, bak bunlar benim 2 yıl önceki, hatta 2024'e gireceğiz. Bugün aralığın kaçı? Aralığın 15'i. Bunların hepsi 3 yıl yazacak. Burada bakın Leonard Karlan, bak bu videoları da izleyin gerçekten, yine bak Brawl Talk videoları da burada mevcut. 24.000 kupa oldu. Bak bunlar da çok güzel videolar, izlemeyi tekrardan unutmayın. Ama yine diyorum bakın arkadaşlar, izlenmeye göre like sayısı çok az kalıyor. 1000 kişi izlemiş videoyu ama 23 like var. Bence onu bir 500'e çıkartmanız lazım, bilmiyorum ama o size kalmış bir şey. Yani videoyu izleyebilirsiniz ama beğendiyseniz tekrardan like atmayı unutmayın diyorum. Ve evet, tekrardan karşımda Brawl Stars ekranı açık. Kupamı görüyorsunuz 19.975. Karşımda Miko'yu görüyorsunuz 466 kupa. Ve burada bir tane mega kumbaramız var. Onu da görüyorsunuz. Bakın ben şöyle geçeyim, siz yine durdur durdur bir şeyler yaparsınız. Ben yine herkesin bileti bitene kadar oynaması lazım. Bugün cuma kumbara geldi. Şöyle tekrar şuradaki oynayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ama bak Pro Ahmet falan bu kabul etmiyorum yani. Bir tane maç kazanmışsın böyle bırakmışsın, hiç kabul etmiyorum. Bütün biletlerinizi bitirmeniz lazım ki bu kumbarayı 5'te 5 dolduralım. Bakın 8 maç kaldı. Ve arkadaşlar ben video dışında Miko'yu gördüğünüz gibi 466 yaptım. Çok kolay ve kolay kasılıyor ve çok güzel karakter. Ve buradan 19.975'e geldim sizinle birlikte. Bu sadece bir son durum videosu gibi olacak. Son durumda ne oldu? Bugün sizinle birlikte buradan efsanevi star hediyesini açacağız ve şuradaki ödüllerin hepsini toplayacağız. Ve 25 kupa kaldı. Bunu da Miko ile birlikte yapmayı düşünüyorum. Aa arkadaşlar yemin ediyorum ben burayı unuttum. Ne verecek hiç bilmiyorum 4. gün. Vallahi unuttum. Sizle birlikte açacağım bir dakika. Harbiden diyorum ne geleceğini bilmiyorum. Bastım. Star hediyesi mi verecek? Ne bir şey verecek. Geliyor.
Lan ne vereceksin? Oha, Mico'nun spreyini verdi. Aa, hiç bilmiyordum bu arada. Şuradan Mico'nun spreyini de kullanalım. Bu da Wukong Mico değil mi? Evet. Sıradan sprey, tam Mico'nun spreyini de kullandık. Ve bugün sizinle birlikte biraz da Mega Kumbara maçı da yapacağız ama yeni gelen güvenlik merkezi haritamızda bir maç yapıyoruz ve 20.000 kupaya ilk adımımızı atıyoruz. Burada Mico'dan önceki şey ya, bak şu an o kadar çok Mico yok bak. Maçta Mico yok. Çünkü aradan bir gün geçti, herkes Mico'yu saldı. Oynadı, 10 kupa yaptı, 15 kupa yaptı. Veya 100 kupa, 500 kupa yaptı, bıraktılar Mico'yu. O yüzden ama ben bırakmayacağım. Ben 750'ye kasacağım. Ve şu an sizde yüksek kupada 466 ben yüksek kupa sayıyorum. Nasıl Mico oynadığımı göstereceğim. Mesela gel bas. Şuradan şöyle mermi çalıyorsunuz. Durmadan zıplıyorsunuz arkadaşlar. Mico'yu bir 800'lük yaparsanız 12.000 falan hasar veriyor gerçekten. Çok abartı olmuş karakter çünkü çok güçlü. Ben bu kadar olacağını biliyordum. Bakın adamın mermisini aldım. Mermisini kendime aldım. Hem de adamın mermisini de çaldım. Atıyorsun ultiyi. Mico haricinde bir karakterin üzerine atlarsanız direkt ölür bakın. Şuraya basıyorum basıyorum basıyorum. Lan hayır. Tutturamadım. 4000 vuruyor bakın. Çok fena hasar veriyor. Bir dakika. Tam Carl gel. Şu an çok büyük hata yapıyor Carl. Tam Nani gel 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 gel. Kafana 1 2 3800 çok güzel. Öyle bir şey yapacağım ki şu an buraları. Hayır. Ay ölüyordum. Carl gel. 2600 canına attım ama vurduramadım. Güzel. Bakın verdiğim hasara bakın. 1 2 3. 5600 bak şu an. Evet. Baya 10.000 falan vuracağım. Zıpladım. Bir vardı şurada. Lan ne oldu? B'yi öldürmüşler. Max'le Barley kalmış. Onlar birbirlerini öldürdü. Çok çok güzel oldu şu an. Bir de 10 kupamızı aldık. 15 kupa evet. Bu arada Mico'nun ustalık yolunu ben 2 yaptım. Bunu da 3'e çıkartacağım. Bunu da 6. 3'e çıkartır mıyım bilmiyorum da o biraz zor. Ama elimden geldiği kadar oynamaya çalışacağım Mico'yu. Bu arada bugün cuma, herkesin bayramı kutlu olsun. Ben ne dedim ya? Bayramı kutlu olsun ne? Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Vallahi dilim sürçtü şu an, bir dakika. Bak yine konuşamıyorum. Niye oldu bilmiyorum. Bayramınız neden? Cuma bayramı mı olur? Cumanız mübarek olsun diyecektim. Cuma bayramı çıktı ağzımdan. Neyse boş verin. Bunu yine gülebilirsiniz de bu arada sprey gerçekten güzel. Evet, Mico'nun tarzında olmuş spreyi. Güzel. Biraz şu an lan gördünüz mü? Bibi'yi aldım. Lan Bibi'yi aldım. 10 yüklü Bibi'yi aldım. Tak bu tek. Onun mermisini kendime aldım. Şu an Rico'yu kovalasam öldürür müyüm? Öldüremem şu an çünkü aşağıda Piper var. Piper. Arkadaşlar en son bir Piper diyorduk da şu an Piper'ı 10 saniye kala öldürmedim. Rico'yu öldüremezsem ben malım. Şu an. Ya Surge sen çekil aradan. Surge'ü öldürebilirim. Bak çok hızlı direkt. Şuna şöyle basacaksınız, spam atacaksınız. Ulti aşağı düştüğü gibi zıplayacaksınız. Kimse size vuramayacak. 1 2.
1 2 yani 1 2 1 2 diyerek birinci oluyorsunuz. Karakter çok eğlenceli. Arkadaşlar almayı unutmayın gerçekten. Size yazık olur. O kadar eğlenceli karakter ki ve evet 5 kupa kaldı 19.995'im. Bir dakika oyunun sesi. Tam oyunun müziği var. En son oyunun müziğini açarız. Devam. Evet tekrardan bakıyorum. Bir tane Miko gelmiş. Alırız şu an arkadaşlar, Miko'yu çok güzel oynuyorum. Hatta Spike'le eşdeğer diyebilirim ya. Spike'le Miko'yu aynı seviyorum. Şuradaki Colt hayatın hatasını yapıyor şu an. İstesem öldürürüm. Sen şu an çok büyük hata yapıyorsun lan, kaçsana. Lan hayır oto... Aa, aksesuar atmak zorunda kaldım lan. Ota bastım, nereye gitti o? Saçma sapan bir yere gitti ama. <laughs> Almaya başlarken 3 vuruş alıyorum. Şu kutuyu Leon sal beni. Altındaki bar dolmadan vurmam lazım tam. Altındaki bar çünkü çok önemli. Yıldız gücü bu arada. Bir dakika. Tamam bu bir. Bu iki, zıplayınca da vuramıyorlar bak. Boş yere sallıyor adam. Gel hadi bu maçı hiç duraklatmadan izleyin. Ben de duraklatmadan şey yapacağım. Tak Miko'yu tak. İşte bu da en büyük hatalardan bir tanesi. Şurada bir search gördüm. AFK duruyor. Geliyor mu? Geliyor mu? Tak kafasına bir tane yapıştırarak soru. Lan. Hop. Hop. Lan 6300 vurdum bak. Vurmayacaktım bile. Evet. Bir dakika. En son oyunun sesini açacağım. Miko 496, bunu bir maçta oynayacağız sizinle birlikte. Sesi açıyorum ve 20.000 kupa oluş anımı sizle birlikte görelim. Açıyorum full. Hadi bakalım. Çıkış dedim. Ve 20.000. Lan ses efektlerini açmamışım. Neyse boş verin. Ses efektlerini açmadım, o yüzden o dırıdıt dırıdıt o sesi gelmedi ama 20.000 kupa. Bir dakika şunu şuraya alıyorum. Aa, bizimkiler oynuyor kumbarayı. Evet 20.000 oldum. Yemin ediyorum o kadar mutluyum ki şu an size anlatamam. Ve burada evet efsanevi bir tane star hediyemiz var. İlerideki 25.000 kupada gizemli veriyor değil mi? Ben bakmıştım. Evet 25.000 de artık gizemli veriyor ama benim hedefim şu an 30.000. O zaman en baştan almaya başlayalım mı? Hadi almaya başlıyoruz çünkü bu videonun konusu efsanevi star hediyesi diyoruz. Bayağı buradan bir loot çıkacak. Mesela şöyle bakıyorum, başlangıçta kaç tane var? 1600 tane bundan var. 3600 tane bundan var. Kaç tane altınım var? 19.700'de altınım var. Hatta durdura durdura şey yapacaktım da. Alayım boş ver ya. İnşallah, inşallah şu sende şey olmaz ha. Dolmaz. Diyeceğim de dolmaz ya zaten. Oha bir sürü ödül var. Daha 18.000'e yeni gelmişim. Ben geldim sandım 19.000'e. Daha 20.000 var arkadaşlar daha. Oy. Buradan baya bir şey çıktı bu arada. Bunların hepsi <laughs> biliyorsunuz Kedik'te gidecek. İnşallah bu arada Sandy'nin kredilerini Kedik'te ilave edebiliyoruzdur. O zaman alamam ha. İlave edemiyorsak alamam. Aldım. Aldım. Altını da aldım. Dur sefer.
Lan sefer ne lan? Ses efektlerini açıyorum, şunu şuraya alayım da o parlasın. Ve efsane star hediyesini almadan önce ben Miko'yla bir maç daha yapmak <laughs> Miko'yla bir maç daha yapıyoruz. Miko'yu 500 yapacağım, öyle olacağım. Ya sizi biraz heyecanlandırmış olabilirim ama maalesef bunu yapmam lazımdı. Yani bir izleyin de video yani. Acaba birinci olacak mıyım mesela? Nasıl oynadığım veya taktikleri ben öğreniyorsunuz. Mesela Mortis gel. Şu AFK ya sanmaz ki beni AFK. Hop oradan buraya. Hayır, mermi bitti. Ama şöyle Crow'dan bir tane mermi çalamadım. Ya şu an bir dakika, bir dakika, hayır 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 hayır. Hayır, şu an çok kötü gitti. Ya durma. Arkadaşlar şunu arkadaş oldum şimdi. Nasıl sattığımı izleyin. 1, 2, 3. 3 vuruşa bak. 4. 4 hesapladım ama 3 vuruşu aldım. Burada Crow yoktur inşallah, tamam. Bir yerde Mortis çıkacak ama ha. Tam gidiş yoluna atladım. 4100 vurdum. Ulti bu arada geldiği gibi harcayın çünkü ulti çok önemli. Karakter 3-4 vuruşa ultisini dolduruyor zaten. Çok basit bir ulti doldurma şey var. Tak kafasını bir. Buyur dedim bak 5600. Bunu bu arada nerf gelir bu karakter, yani gücü düşürülür. Çok ultisi falan çok güçlü. Oradan oraya istediği gibi atlayabiliyor. Atladım, gel atla. Hayır. Şu Colette'im hem buraya atlayacaktım. Colette bir anda bana geldi. Ve birinci olduk <laughs> Allah'ım. Kaç 3-4 maçtır birinci oluyoruz. Ve Miko 506 oldu. Oradan da mücevherleri de aldık. Mücevherleri. 10 kupa geldi. 20.000 kupa gerçekten çok güzel duruyor. Biliyorsunuz. Arkadaşlar gözleriniz yaşarabilir ama benim şurada bir tane hesabım vardı, bir dakika. Nerede? Bizim eski arkadaşlar Dark Game diye bu kulübümüz vardı. Ne? Kulüp uygunsuz kulüp adıyla çıkar. Hayır, ben niye çıkardım ben kendi kulübümü? Biliyorsunuz şu Metan, bakın bu benim hesabım. O eski hesabımız vardı ya hani videonun başına göstermiştim. Çektiğim videoda bak o hesap burada. En çok kupa her şey gitmiş, en az kupa. Bu benim tabletimdeki hesap bu arada bak. Kaç tane, iki tane, kaç? 4 tane 11 seviye karakteri var. Enderlik'te bak bütün efsaneviler vardı burada. 3, 6, 8 tane efsanevisi var. 65 tane karakter ben maxlamıştım, sonra da yeni karakterler geldi ya. Burası 65 bölü 73 olmuş. Görüyorsunuz bu da benim eski hesabım. Dünya şöhreti vardı. Bunu da göstermiş oldum. O zaman sesi de şöyle bir tık, bir dakika. Tam bir tık açaraktan efsanevi star hediyesini sizin huzurlarınızla bastım. İçinden hiper şarj çıkabilir, karakter çıkabilir. Ama inşallah mantıklı bir şey. Bu arkadaşlar istediği gibi hiper şarj verebilir. Benim için sıkıntı yok. İsterse Shelly'e versin. Diyeceğim de Shelly'nin hiper şarjı bende var. 3. Bak basıyorum. 3, 2, 1. Bismillah. Bastım.
Oha Fang. Aa, ben kostümü hiç düşünmemiştim. Ahtapot Fang çıktı. Arkadaşlar yemin ediyorum iyi. Vallahi iyi bu arada. Nerede, bir dakika lan dur, oyun sesini kısayım. Fang'e Ahtapot Fang kostümü çıktı. Arkadaşlar ben şunu alacaktım. Ama mücevherim, elmasım falan yetersiz olduğu için bunu alamamıştım. Bu Ahtapot Fang'i alacaktım ama gittim 2750'ye. Arkadaşlar bakın dediğim şey, ya bunu alacaktım ya da gelip senin buradan bu kostümünü alacaktım. Ben bayağı üzüldüm yani, hangisini seçeyim hangisini seçeyim diye kararsız kaldım. Gittim bunu seçtim. Arkadaşlar ikilemde kaldığım kostüm geldi şu an. O zaman bir tane Mega Kumbara etkinliğini açıyorum. İstersem çok kötü harita gelsin. Bakın bir maç kalmış, ya da o bir maçı da biz yapalım. Bir dakika bir dakika. Bir etken gördüm orada. Buz etkeni falan. He, bu etraf sarılı savaş topu haritasında. Aslında Miko falan seçecektim de. Lan. Neyse. Miko oynanamıyor mu? Niye lan? O zaman ben Fang seçerim. İyi bari. Bir tane adam yanıt vermedi o yüzden. Ya da Mega Kumbara değil. Yanıt vermediği oldu çünkü oyun çok uzun sürer. Tek hesaplaşmada kostüme bir deneyelim. Arkadaşlar bu arada çok yüksek kupada girdik ama kostüm gerçekten çok güzel. Atışları nasıl atıyor? Ne yeşil. Oha yeşil atıyor lan. Yeşil ne sümük mü lan, ne atıyorsun? Bu arada oyun içi görünüşü de gerçekten güzel de şeyini kullanmadım. Fang, Fang git. Sen beni öldüremezsin ki. Bende aksesuar var. Fang bir dakika. Bu arada benim kostüm daha iyi. Bu Brawl Pass kostümü Fang, adamdaki Fang ama bence ben de iyiyim. Yani bir yorumlara yazın siz hangisi? Şu karşımdaki Fang mi? Ben mi? Arkadaşlar son 3 kişi kaldı. Şurada bir tane Cordelius var, onu öldüremem muhtemelen. O yüzden şu an ben Edgar'la takım. Tam Edgar güzel, bizim düşman Fang kesti. Ay gitme lan. Hayır sakın. Ha, bir an beni öldürecek falan sandım. Öldüremez de neyse işte ben de bir ihtimal kaçayım dedim de bana gelme ya, bak takımız. Tam söz bir adam öldürürsen birinciliği sana salacağım. Söz veriyorum. Tak vurdum. Ama bu çok tehlikeli ya. Aa, arkadaşlar bizim Feng'i aldı Cordelius. Aldı. Ya hayır alamadım be. Ama yine de kostüm iyi bu arada. Yine 8 kupa aldığımız yoldu. Ama kaybetme animasyonunda yerde yatıyor. Neyse tam 8 kupayı da aldık. Güzel. Ben sonra unuturum falan şuraya da. Oha bu efsane. Bir dakika. Bu böyle tekme atıyor. Bu da tekme atıyor. Oha aynısı. Güzel. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Tekrardan aha bizimkiler ikinci doldurmuş. Ben bir de video dışında Mega Kumbara'yı kasarım diyorum. Sizleri çok seviyorum. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.